Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimize sonsuz hamdü senalar, onun Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun ailesine ve ashabına sonsuz salat ve selam olsun. Kıymetli dinleyicilerimiz, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş güne bir ayet, bir hadis, bir kıssa ve birkaç hisse adlı kitabımızdan okumaya, anlamaya devam ediyoruz. Bugünkü dersimizin konusu Allah Resulüne itaat etmek olacak. Rabbim hakkıyla peygamberine tabi olabilmeyi, itaat edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbimiz Allah Azze ve Celle Nisa suresi altmış beşinci ayet-i kerimesinde buyururlar ki: Bismillahirrahmanirrahim. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Sadakallahul azim. Hayır, Rabbine andolsun ki aralarında çıkan anlaşmazlık hususunda seni hakem kılıp sonra da verdiğin hükümden içlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın onu kabullenmedikçe ve boyun eğip teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Yani bu ayet-i kerime aslında bizlere peygambere itaatin, peygambere imanın, peygambere de teslim olmanın e, dini bir vecibe olduğunu işaret etmekte, öğretmekte. An Ebi Hureyre'te ani Resulillah an Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın şöyle buyurduklarını bizlere anlatır. Men eta'ani fekad eta'allah ve men asani fekad asallah. Peygamber Efendimiz aslında peygamber ve Allah çizgisini bu hadis-i şerifte bize çok bariz bir şekilde, çok net bir şekilde bildirmektedir. Buyurdu ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslim'de geçen bu hadis-i şerifinde Bana itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Bana isyan eden Allah'a isyan etmiş olur. Demek ki bir Müslümanın hayatında peygambersiz bir hayat olması mümkün değildir. Nitekim peygambere ittiba etmek, tabi olmak Allah'a tabi olmaktır. Peygambere isyan etmek Allah'a isyan etmektir. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam la yentiku anil heva buyurur Rabbimiz ayet-i kerimesinde. O kendi hevasından, kendi nefsinden bir şey söylemez. Allah adına konuştuğu zaman söyledikleri şeyler aslında Allah'ın muradıdır, Allah'ın emridir. Allah'ın bir nevi Peygamber Efendimiz'e bildirdiği sözlerdir. O yüzden ona itaat eden, dini vecibeler noktasında olsun, Peygamber Efendimiz'in nasihatleri noktasında, noktasında olsun, Allah'a itaat etmiş olur. Ama peygambere isyan eden de e, dolaylı yoldan Allah'a isyan etmiş olur. Nitekim birisi bize elçi olarak gelse, bir sultanın, bir kralın elçisi olarak gelse ve bize kralın şöyle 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 emirleri var diye telkinde bulunsa, bize söylese, e bizler o elçiye itaat etmezsek, elçiyi reddedersek aslında kralı reddetmiş oluruz. Nitekim o elçinin söylediği kralın söylediğidir. Elçiyi reddetmemiz etmemiz aslında kralı reddetmemizdir. Ona karşı çıkmamızdır. E bu şekilde anlamamız gerekir. Peygambere itaat etmek de Allah'a itaat etmektir. Peygambere isyan etmek de Allah'a isyan etmektir. O yüzden bir Müslüman peygamberini Allah'ın bir elçisi olarak görecek ve buna kesin iman edecek ve onun sözlerinde, nasihatlerinde, emirlerinde tutacak. Peygambersiz bir hayat yaşamaya çalışmaktan ya da peygambersiz bir İslam tasavvuru oluşturmaya çalış- çalışanlardan da kendisini uzak tutacak ve onlara karşı da uyanık davranması gerekecektir. Bu ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifleri bizler okuyup öğrendikten sonra. Rabbim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olabilmeyi ve onun neticesinde de Allah'a ittiba ettiğimizi bilebilmeyi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a itaatsizlik yapmamayı, ona karşı çıkmamayı ve dolaylı yoldan da Allah'a karşı itaatsizlik yapma anlamı taşıdığını da e, unutmadan bir ömür yaşayabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin halasının oğlu Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh ile Ensardan Hümeyd, Harre mevkiindeki hurmalıklarını bahçelerindeki arklardan geçen ortak su ile nöbetleşe suluyorlardı. Yani ortaklaşa bir gün sen, bir gün ben, bir hafta sen, bir hafta ben olacak şekilde ortaklaşa bir şekilde nöbet tutmaktalardı.
Bu arklardan geçen su önce Zübeyir'in hurma bahçesine uğruyor, sonra da Hümeyd'in bahçesine ulaşıyordu. Bir keresinde Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh hurma bahçesini sulamak üzere suyu tuttuğu sırada komşusu ondan suyu serbest bırakmasını istedi. Fakat Zübeyir kendi tarlasını sulamadan suyu bırakmak ve nöbetini ona vermek istemedi. Yani nöbet sırası ondaydı. Nöbetten kasıt bahçesini sulama sırası ondaydı. O da kendi bahçemi sulayayım, ardından kendi işim bittikten sonra e, suyu senin tarafına e, veririm, önünü açarım ve sen de kullanırsın e, demişti ve e, onun bu teklifini reddetmişti. Bunun üzerine aralarındaki anlaşmaz, anlaşmazlık ortaya çıkmıştı. Yani bir husumet meydana geldi aralarında. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda istediklerini karşılıklı olarak arz ettiler. Yani e, bu e, kavgadan ya da bu anlaşmazlıktan dolayı Peygamber Efendimiz'e geldiler ve ikisi de durumu ayrı ayrı anlattı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ey Zübeyir, tarlanı sula, sonra da suyu komşuna salıver buyurarak ikisinin de hakkını koruyan bir çözüm önerdi. Yani aslında Zübeyir'in de söylemiş olduğu şeyi haklı olduğunu Peygamber Efendimiz bu şekilde bir çözüm buldu. Ey Zübeyir, kendi bahçene tarlanı sula, ardından da suyu komşuna doğru salıver buyurdu. Böyle bir öneride bulundu, çözüm önerdi. Bunun üzerine Hümeyd radıyallahu anh hiddetlenip ya Resulallah, Zübeyir halanın oğlu olduğu için mi böyle bir hüküm verdin diyerek Resulullah'ın verdiği karara itiraz etti. Yani o olayın e, heyecanına kapılarak ya da çok istediği bir durum olmadığı için, kendi aleyhine bir karar çıktığı için e, ey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ya Resulallah, halanın oğlu olduğu için mi, yani haşa torpil mi yaptın, o yüzden mi böyle bir karar verdin diyerek Peygamber Efendimiz'e böyle bir haksız bir e, serzenişte bulundu Hümeyd Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselama. Onun bu sözüne üzülen Allah Resulü'nün yüzünün rengi değişti ve buyurdu ki ey Zübeyir, tarlanı sula, sonra suyu hurma ağaçlarının köklerine ulaşıncaya kadar tut ve sonra salıver buyurarak Zübeyir'den sulama hakkını tam manası ile kullanmasını istedi. Yani aslında Peygamber Efendimin, Efendimizin vermiş olduğu o öneri, o çözüm aslında Hümeyd'in kârına olan bir şeydi. Ama Peygamber Efendimiz hakkı tam manada manasıyla bu sözden sonra onun bu şekilde karşı çıkmasından sonra Zübeyir'e buyuraraktan tam bir şekilde sula, hurma bahçe, hurma ağaçlarının da köküne ininceye kadar suyu tut, sonra salıver buyuraraktan böyle bir çözüm önermişti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Kıymetli dinleyicilerimiz, hissemize düşen birkaç önemli husus var. Rabbim hissemize düşenleri tutabilmeyi nasip eylesin. Birincisi, müminler aralarındaki anlaşmazlıkları gidermek için Hazreti Peygamber'in hakemliğine ve sünnetine başvururlar. Nitekim bizim referans alacağımız kaynaklardan, İslami kaynaklardan bir tanesi de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleri ve onun sünnetidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir konuda bir hüküm vermişse içimizde hiçbir sıkıntı duymaksızın bu hükmü kabullenmek ve teslim olmak imanımızın bir gereğidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olması hasebiyle bir şeyi yasaklama ve emretme yetkisi vardır. Nitekim günümüzde peygamberi bir haşa postacı gibi görüp ya aslında hiçbir hükmünün olmadığı, sadece Allah ne emretmişse ben, Kur'an neyi emretmişse ben onu yaparım diyenlerin olduğu bir toplumda e, ve bu şekilde bir nesil oluşturmaya, bu şekilde Müslümanları yetiştirmeye çalışanların çok olduğu ülkemizde Rabbim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da bir şeyi yasaklama ve bir şeyi nehyetme yetkisinin olduğunu bilerek ve çocuklarımızı, evlatlarımızı da bu imanla, bu bilinçle yetiştirebilmeyi nasip eylesin. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir postacı değildir. Yani Allah'tan aldığı şeyi hiçbir şey olmadan ya da kendisi bir şeyi yasaklama yetkisi olmadan bir şeyi e, helal ve haram demeden, nitekim ayet-i kerimeler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi hevasından konuşamayacağını, onun konuştuğunun ancak vahiy olduğunu bildirmektedir. E, böyle bir peygamber varken o peygamber bırakalım da bir şeyin doğru olduğunu söylesin, bir şeyin yanlış olduğunu söylesin. E, tabii ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın bir peygamberi, Allah'ın e, Müslümanlara, İslam coğrafyasına, insanlara göndermiş olduğu son peygamber. Bırakalım da Allah Azze ve Celle e, ona bir şeyleri bildirsin ve o da bir şeyleri yasaklasın ya da bir şeyleri tavsiye etsin, güzel olduğunu bildirsin. O yüzden Kur'an-ı Kerim bize yeter diyenlere kulak asmadan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da bir şeyi yasaklama, tabi şunu dikkate almamız gerekir. O yasaklama kendi nefsinden olan bir yasaklama değil. Allah'ın koymuş olduğu yasağı Peygamber Efendimiz kendi lisanıyla bildirmesi ya da Allah'ın emrettiği bir emri Peygamber Efendimiz kendi nefsinden değil de Allah'ın emrettiğinin bilincinde olarak idrak ederek peygamberin bir şeyi haram kılma yetkisi de vardır, bir şeyi emretme yetkisi de vardır diyerek ve bu emirler ve yasaklar da Allah Azze ve Celle'nin de bir muradıdır. Allah'ın bir muradıdır. Bunu bu şekilde anlayabilmeyi, görebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin.
İnsanların ortak kullanımına tahsis edilen su, yol ve benzeri bir takım menfaatlerin eşitsizlik ve kardeşlik temelinde adaletli olarak taksim edilmesi gerekir ki Peygamber Efendimiz o şekilde bir çözüm bulmuştu. Son olarak kıymetli dinleyicilerimiz, mümin kendi hakkını savunduğu ve koruduğu gibi bir başkasının haklarına da hakkına da saygılı olmalıdır diyoruz. Hani bir Müslüman kendisi için istediğini başkası için de isteyecek. E kendi nefsine ağır gelen, zor gelen, hoşuna gitmediği bir şeyi de başka bir Müslüman kardeşi için de istemeyecek. E bu, bu minvalde mümin kendisi için savunduğu hakkını komşusu için de savunacak. Hep bana değil de daha saygılı, daha merhametli olarak böyle durumlara yaklaşması gerektiğini de bizler bu konudan öğreniyoruz. Rabbim okunanları anlayabilmeyi ve daha önemlisi hayatımıza aktarabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olunuz.